Ahmet Arif, Anadolu Beşikler vermişim Nuh'a Salıncaklar, hamaklar Hava anan dünkü çocuk sayılır Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fıkaralıktan Ele güne karşı çıplak Düşür fidelerim, harmanım kesat Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin Atom güllerinin katmer açtığı Şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma. Bir başıma ve uzak biliyor musun? Binlerce yıl sağalmışım. Korkunç atlılarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne şah, ne sultan. Geçip gitmişler gölgesiz Selam etmişim dostuma, veda etmişim görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen, kör oğlunu, kara yılanı, meçhul askeri, sonra pir sultanı ve bedrettini, sonra kalem yazmaz, bir nice sevda, bir bilsen onlar beni nasıl severdi, bir bilsen Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından, ölüme nasıl gülerdi, bilmeni mutlak isterim, duyuyor musun? Öyle yıkma kendini. Öyle mahzun, öyle garip Nerede olursan ol içeride, dışarıda, derste, sırada Yürü üstüne üstüne Tükür yüzüne celladın Fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitap ile, dayan iş ile Tırnak ile, diş ile Umut ile, sevda ile, düş ile Dayan, rüsva etme beni Gör nasıl yeniden yaratılırım Namuslu genç ellerinle Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin koncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun?